Kapadokya'dan herkese selamlar. Yine bir canlı yayınımda, yine bir BORSA AKLI Ali Osman Çetin kanalımızdan herkese e, kucak dolusu sevgiler. E, tabii Kapadokya olunca böyle peri bacalısı usulü oyulmamış ama peri bacası görünümlü bu yer şekilleri gerçekten e, hani dünyadaki bütün turistleri cezbedebiliyor. Biz de böyle bir ortamda dinlenirken bir canlı yayın yapalım istedik arkadaşlar. Şöyle sizlere çevreyi bir göstereyim. Hoş geldiniz diyelim herkese. Habib Özer, aleykümselam, hoş geldin. İsmail Tekin hoş geldin. Bakın öncelikle birkaç gün önce bir e, hisse vermiştim. Ne demiştim? seksenlere gidecek. kırk küsürlerden seksenlere gidecek hisse. Spek olarak yükselecek tahtacısının yoğun ilgisiyle doksanlardan buralara gelmiş markayı biz ne dedik? Tekrardan spek olarak yükseleceğini söyledik. Tabii bizi dinleyen alan herkes e, şu an için bugün de tavan yaptı. Bakın tekrar söylüyoruz. Marka. Hissenin adı marka. Yine spek olarak yükselmiş bir hisse olarak bunun tahtacısı spek olarak seksenlere kadar tekrar çıkaracak. Bu yüzden seksenlere kadar yolu var dediğimiz hisse marka hissesi arkadaşlar. Ben tekrar söylüyorum. Özlem Noyan hoş geldin. Habib Özer. on C S vale düşüyor demiş. Bakın sağlık hisselerinde biz ne dedik? R T L laboratuvarlar tavan gidecek bakın. Borsacı dedenin hissesi söyleyeceğiz dedik. İhtiyar dedenin, ihtiyar borsacının hissesini söyleyeceğiz dedik. Sabahta grubumuzda verdik. R T L laboratuvarlar tavan. Daha da gidecek. Sabırlı olalım. Markap değil Özlem Noyan, marka yazıyor sadece. Geçen canlı yayınımızda da vermiştik ama bunu tabii spek olarak grubumuzda vermedik. Orta uzun vadede canlı yayında verdim hisselerde. Uzun orta vadede. Murat Kara hoş geldin. Berat Tunç hoş geldin. Nurettin Işık aleykümselam. Berat Tunç aleykümselam. Eyüp selamlar. Sizlere şöyle peri bacalarının Kapadokya'nın güzelliğinde bir canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Bakın belgesel gibi buraları görmenizi tavsiye ederim. Başka yerde de göremezsiniz. Bakın sizlere borsa kanalımızda böyle bir fon eşliğinde, böyle bir manzara eşliğinde canlı yayınlarımızı. Ama tabii peri bacalarına doğru, bu tarafa doğru yaklaştıkça net kesiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz ileride daha içlerine gireyim dedim ama ne...
Böyle bir toprakla, yani külle kaplı ve zamanla aşınarak rüzgarın suyun etkisiyle bu şekiller oluşmuş ve güzel bir yerleşim alanı kurulabilecek yerler oluşmasıyla eski adamlar buralara yerleşimler yapmış. Gerekirse de bu güzel katmanı oymuş, evler yapmış. Yani aslında şöyle baktığımız zaman değişik geometrik şekilleri var ama asıl önemli olan bu şekiller değil. Buralara oyulmuş evler ve burada yaşayan insanlarla beraber bir tarih. O taraflara biraz ileriden çekmek istiyorum ama orada internet çekmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. İnternet gidiyor. <laughs> Peri bacaları dalgaları etkiliyor yani. Ee, internet dalgalarını bu peri bacalarının tüfleri etkiliyor. Ee, savmıyor yani. Ama şöyle baktığınız zaman böyle geometrik şekillerle, değişik şekillerle rüzgarın e, suyun aşınmasıyla bu net net nasıl arkadaşlar? Görüntü nasıl? Net gidiyor geliyor. Burada sıkıntı olabilir bu yüzden. Net iyidir inşallah. Görüntü iyidir inşallah. Herkese bir hoş geldiniz diyelim. Bakın sağlık hisselerinde devam edeceğiz. Zaman için önemli. R T L laboratuvarları bugün de tavan. Bakınız. Dedi seksenlere gidecek dediğimiz ise marka. Tekrardan söyleyelim. Şöyle sizlere manzarayı gösterelim. Esra Hocam hoş geldin. WhatsApp numaramızı da ekleyelim. Esra Hocama da teşekkür ediyoruz. Ömer Balay aleykümselam. Böyle bir güzel manzara eşliğinde arkadaşlar sizlere canlı yayınımızı. Hüsnü Şahin Angen tavan yapar mı hocam demiş. E, sağlık hisseleri daha gidecek. R T L laboratuvarları tavan. <clears throat> Angen de akşama doğru tavan yapabilir yani. Hocam R T L'yi artık alamayız mıyız demiş. Bugün tavan zannetmiyorum. Vermez Özlem. E, yani sabah WhatsApp grubumda vermiştim. Keşke oradan e, alsaydın. Endeks bizi bitirdi değil. Endeks bizi borsadan <laughs> soğuttu de, desen daha mantıklı olurum. Çünkü yeni yatırımcı gerçekten alışabilmesi e, kolay değil. İlk e, hele hele yeni yatırım yapıp da bu denli borsanın düşmesi onları borsadan soğutabilecek bir durum arkadaşlar. Bu yüzden de e, yani şu an için onlara e, gelecek adına yükselecek dönemlerin e, habercisi olmaktan başka bir şey yapamıyoruz yani.
Ben e, sabah daha erken verdim Özlem Noyan. Yani e, R T L laboratuvarlar daha endeks açmadan önce verdim grupta. E, hayırlısı olsun bakalım. Daha çok hisseler vereceğiz. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında değilse de bakın aşağıda Esra hocamın yazdığı WhatsApp numarasından yazabilirsiniz. Feyzullah Karaca hocam Durdo maliyetim on dört satalım demiş. Kar istiyorsan satabilirsin yani. Şu an kardasın Durdo'da. Bakın sizlere her şu an neredeyseniz evde, binada, sitede, şehirde ben sizlere peri bacalarının böyle belki hiç görmediğiniz kesimlerini sizlere canlı yayında evinize kadar getiriyorum. Daha ne istiyorsunuz arkadaşlar? Hem borsa hem görsel. Canlı yayında verdiğimiz hisseler uzun vadeli hisseler arkadaşlar. Kısa, kısa vadeli hisseler WhatsApp grubumuzda veriyoruz. Ayrıca canlı yayında verdiğimiz hisseleri kesinlikle e, orta uzun vadeli, kısa vadeli hisseleri paylaşmıyoruz. Şöyle net çektiğim müddetçe devam edeyim ama bu aralara girdikçe e, net gidiyor arkadaşlar. Net kesiliyor bakın. Buralardan, diplerden toplayabileceğiniz bütün hisseler sizlere kazandırır arkadaşlar. Ondan Peki arkadaşlar, nette sıkıntı var herhalde sanırım. Tekrar Peki. Nette sıkıntı oluyor buralarda arkadaşlar. Bu canlı yayınımızı artık burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.